İletişim hattı beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç yetmiş yedi yetmiş yedi.
Suffocated Press Haber Ajansı ile karşınızdayız sevgili dinleyiciler ve son derece önemli haberleriyle Cenk. Bakalım bugün dünyanın neresinde Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Nasılsın canım Cenk'im benim?
Ne yapak iş güç ya, çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun kardeşim?
E, ne yapalım, biz de aynen çalışıyoruz. Dedim e, Cenk'imi bir arayayım da bakayım kim bilir ne haberler vardır onda, ne ünlülerle beraberdir şimdi, neler yapıyordur neler.
Ha ha e, iyi yani sen şimdi Cenk arasın ben niye arıyorum falan demişsin de kardeşim telefon bana yazıyor bir.
He.
Haberlere başına elli lira veriyorsun iki. Yani e, ne tamam o işte olmaz sen ara yani bari hiç olmaz.
E tamam. E, yani yani ya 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 tamam sen gönder, telefon faturanı da gönder kardeşim. Ayıpsın ya. Ben buradan arayı, aramayı unutuyorum, geç kalıyorum falan, canlı yayın heyecanı oluyor. Sen ara, ondan sonra da e, yolla, ben faturanı öderim kardeşim benim.
Ben çaldırayım kapatayım. Sonra sen hani bu çaldırmış kapatmış demek ki hazır yayına de e, öyle ara mesela.
He.
Yani öyle bir şey yapalım.
İstersen bunu canlı yayında tartışıp da hani plan programı burada yapmayalım Cenk'ciğim, olur mu?
Ha iyi canım işte yani günde hani vakit bulamıyoruz diye ben şimdi e, şey yaparız dedim.
Aa, anladım. E, neyse, doğru aslında vakit bulamıyoruz.
Kardeşim
Nasılsın Cenk'im?
iyi be ne yapalım işte şimdi şeye geldim Twitter'a geldim de.
He. Twitter'a mı geldin?
Ondan sonra ha değil mi böyle sosyal medyayı böyle deyince bir garip oluyor.
Evet.
Binadayım binada.
He, Twitter binasındasın. Allah Allah.
Ondan sonra he, bizim bir bizim bir kız vardı işte o e, geçen hafta bu Elon Musk bunu gördü bu şeyde uyuyordu.
Hiç görmedim orayı.
Ben dedim çünkü bu dedi ki ha e, ya ne yapayım ben şimdi burada mı?
Uyuyan kız mı? Ha.
Ha orada uyu ya diye ben bunu salladım tamam mı?
Ha.
O da orada uyumuş. Ondan sonra bu uyuyunca ben de şey çaktı. Dur ya dedim bir dakika falan fırladım gittim oraya. Ondan sonra dedim dur bakayım ben de mi burada uyusam falan gibi şey yaparken bunu dedim ben viral yaparım kardeşim dedim. Bu bayağı uyuduydu. Ayağının ucuna e, benim ayakkabıları koydum. Sanki oraya çıkarmış öyle çok yorgun falan gibisinden.
<laughs> He.
Ondan sonra sen tabii Elon Musk'ı da bunu görecek şekilde şey et falan filan derken abin bu planı yaptı. Şimdi de işte teyzen yürüyor oradan.
Vallahi hakikaten Türkiye Türkiye'de bile haber oldu. Tebrik ederim. Yani e, teyzeyi de bayağı bir e, yükseltmiş herhalde değil mi konumunu e, Elon?
E tabii canım onu bilmem ne bir şey C E O'su oldum Cenk'im sağ ol falan filan dedi. Dedim hani bu beni ilgilendirmiyor. Şimdi dedim biz sana albüm albüm ne yaparız? Benim derdim o. Ben ne yapacağım bu orada yükseldi etti de.
Bir de bir de öyle sağ olla falan değil yani, hani sonuçta sakalını vermesi lazım.
Ha
Benim bildiğim Cenk o sakalı alır.
yani işte ah yani Trove Bread dedik gene yani anlayacağın.
Peki <laughs> beard deseydi daha iyi olurdu.
Ha, aman işte bir döneksi bir, ya bir harfle de şey mi olur ya?
Peki
Bazen insan karıştırıyor İngilizce yani ne kadar iyi bilsen de bir doluyor bread falan yani kardeşim insanlık hali.
peki evet. Anladım. Peki <laughs> Cenk'im, e, bu ayakkabıları oraya koymanın mantığını ben çözemedim. Yani hakikaten de bu ayakkabı bu teyzeye ait gibi değil. Senin ayakkabıların belli yani.
Benim benim ha. Ondan sonra kırk üç numara kardeşim. Ee, onu niye koydum oraya?
Eyvallah.
Şimdi bak o ayakkabıları oradan kafanda çıkart, tamam mı?
He.
Orada o zaman hatun uyuyormuş gibi olmuyor. Ayrıca kim uyku tulumuna girer ayakkabılarını çıkartmadan?
Evet, bir de bir, bir şey eksik oluyor hakikaten.
Anladın mı?
Peki sen mi çektin bu fotoğrafı?
Ha, şimdi onu öyle koyun. He?
Fotoğrafı sen mi çektin?
Ben çektim. Ben o işte masanın tepesinden çıktım, oradan çat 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 üç tane yapıştırdım.
Ha, bir yere çıkmışsın. Evet.
He.
Evet evet. Peki e, soğuk mu orası gerçekten? Yani o uyku tulumu falan gerçek mi?
Yok ya, yani uyku tulumu gerçek de sonuçta çok da soğuk değil. Zaten dikkat edersen öyle çok da bir ay dondum uyku tulumuna sarıldım havası yok yani öyle.
Evet.
Öyle yatmış uyuyor işte hatun.
Göz göz bandını da takmışsın yani, hani tanımayalım falan gibi de biraz şey olmuş ama tabii Elon Musk e, tanımış hemen anladığım kadarıyla.
E tabi canım, orada herkes tanıyor yani.
Peki bu olayda bu olaydan sonra ofiste uyuyanların sayısı arttı mı Twitter'da? Aa, ben de uyuyayım, beni de e, şuraya getirsin, buraya getirsin falan gibi düşünenler var mı?
Ya işte bana soranların sayısı arttı. Yani biz şimdi ne yapalım, kaçta uyuyalım, e, nasıl uyuyor yaparsak şey olur, buna Elon'a nasıl gö- gösterelim falan filan. Ben de oradan bir nevi şimdi workshop gibi bir şeye başladım işte.
Ha, anladım. Sen de e,
Ondan sonra toplam sekiz ders planladım. Ondan bu arada dinleyicilerin de katılabilir istersen. Yani e, iş yerinde yüksel, uyuyarak yükselmenin yolları gibisinden böyle bir şey.
e, C E O'luğa giden uyku falan gibisinden.
Ha, how to get high in the working place if you are sleeping gibisinden.
<laughs> Evet, harika bir e, söylem. Tamam, dinleyicilerimizden de katılanlar e, senin Instagram'ından şey yapsınlar o zaman Cenk'im. E, peki
Tabii tabii ben şimdi bunu zaten D V D olarak falan da basayım diyorum. Yani insanlar fazla eskisi gibi.
e, tabii bas bas D V D, V C D olarak bas. Ne D V D mi kaldı evladım yani, YouTube üzerinden yay gitsin. Hayret bir şeysin Cenk'im be. Bazen çok saf oluyorsun.
Ya tamam da onun o getirisi çok daha fazla diye söylüyorum ya. Allah Allah.
Neyse <laughs> tamam. Tamam Cenk'im, o zaman çok teşekkür ederim. Ee, Elon yanında mı ya da Twitter'da o sırada hani bir C E O'lardan falan kimse varsa ver bir seslerini duyalım.
Yok yok ya, ben gizli giriyorum İlhan'da. Nereden biri görse, hani görse zaten uyanır olaya falan.
Ha, sen tanınmamaya çalışıyorsun, anladım. Tamam peki Cenk'im. O zaman e, sana kolay gelsin, başarılar diliyorum.
Şimdi anlat low profile yani.
Evet, anladım anladım.
İyi, tamam tamamdır.
Hadi koçum, görüşürüz.
Hadi.
Sağ ol kardeşim benim.